Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde IS'den bahsetmiştik. Bu dersimizde artık nereyi öğreneceğiz? LM eğrisini öğreneceğiz. LM analizinde neden bahsediyor bize? Para piyasasının dengeye gelmesinden, yani para arz ve talebinin eşitlenmesini bize anlatan eğriye LM eğrisi adını veriyoruz. Bakın ne diyor? I0, I1 faiz oranlarında ne yapmıştır arkadaşlar? Para arz ve talebi şurada gördüğünüz gibi eşitlenmiştir. Para arzı para talebine hep nedir burada? Eşittir. Burada para arzı dediğimiz <clears throat> M, para talebi dediğimiz ise L'dir. O yüzden LM eğrisi deriz biz buna. Yani L eşittir M. Para talebi eşittir para arzı dediğimiz eğriye ne adını veriyormuşuz? LM eğrisi. LM eğrisi pozitif eğimli bir doğrudur ve bize neyi gösterir? Her denge faiz oranı ve gelir seviyesinde ekonomide para arz ve talebinin eşitlendiğini gösteren eğriye LM eğrisi adını veriyormuşuz. Peki LM eğrisini hareket ettiren sebepler nelerdir? Para olduğu için buna ne diyeceğiz bundan sonra? Paracı leman diyeceğiz arkadaşlar. O vakit para lafını gördüğümüz her aşamada LM eğrisi ne yapacaktır? Hareket edecektir. Para miktarındaki artışlar LM eğrisini sağa doğru kaydıracak, azalışlar ise sola doğru kaydıracaktır. Peki ekonomide neler olursa para miktarı artar? Yani LM eğrisini sağa doğru kaydıran sebepler nelerdir? Bununla ilgilenelim arkadaşlar. Neye bakıyormuşum? Para miktarı ekonomideki arttı mı azaldı mı buna bakıyormuşum. O zaman diyorum ki en basit haliyle para arzı artarsa, yani Merkez Bankası para basarsa LM eğrisi ne yapar? Sağa kayar, çünkü para miktarı arttı demektir. Peki başka? Para talebi ne olacaktır arkadaşlar? Para talebinde azalma meydana gelecektir. Bakın neden para talebinde azalma meydana geliyor? Şundan dolayı. Para talebi ne demekti para talebi? Para talebi para cepte, yani para bende demekti. Doğru mu? Doğru. Ne yapmışım? Parayı cebime koymuşum. Şimdi para talebimin artması ne anlama gelir? Para talebinin artması demek cepteki paranın artması demektir. Bakın sizin paranızdan bahsetmiyor LM. Neden bahsediyor? Ekonomideki paradan bahsediyor.
Para senin cebinde artarsa eğer nereden çıkmış demektir? Ekonomiden çıkmış, yani ekonomide bir azalış yaratmış demektir. Ekonomide para azaldığı için LM eğrisi ne tarafa doğru kayacaktır? Sola doğru kayacaktır arkadaşlar. Mantığınız hep bu olsun. Demek ki bizim bahsettiğimiz para hangisiymiş? Ekonomide dolaşan paraymış arkadaşlar. Para talebinin artması, parayı kendime çektim, ekonomide azalttım. O zaman LM eğrisi ne yapacaktır? Sola doğru kayacaktır. Eğer para talebim azalırsa benden çıkar, ekonomiye dahil olursa, yani bakkala sigara almaya gittiğimi farz et. Ne olacaktır arkadaşlar? Ekonomide para bollaştığı için LM eğrisi sağa doğru kaymış olacaktır diyoruz. O yüzden para arzıyla doğru yönlü çalışırken para talebiyle nasıl çalışmak zorundadır LM eğrisi? Ters yönlü çalışmak zorundadır diyoruz. Peki başka? Reel para arzı yani M bölü P de meydana gelen artışlar LM eğrisini ne yapacaktır? Sağa kaydıracaktır. Peki nominal para arzı sabitken ne olursa reel para arzı artar. Bak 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 olaya bak. Fiyatlar genel seviyesi düşerse kesrin değeri yani reel para arzı artar. Demek ki ne demeye çalışıyorum? Fiyatlar genel seviyesinde meydana gelen düşme reel para arzını artırır. Artan reel para arzı da LM eğrisini sağa kaydırır. Ne alaka? Çünkü LM eğrisi ekonomideki reel para arzını temsil eder. Bu yüzden M bölü P ile de ne yapılabilir LM eğrisi gösterilebilir arkadaşlar. Peki başka ne olması lazım? Paranın dolaşım hızı artarsa para miktarı artmış diyebilir miyim ben? Paranın dolaşım hızına baktığımız zaman aklınıza ne gelecek? Bir futbol maçını düşünün demiştik. Ortada dolanan top elden ele dolaşıyorsa paranın dolaşım hızı yani topun dolaşım hızı ne yapmıştır? Artmıştır arkadaşlar. O zaman paranın dolaşım hızının artması paranın ekonomideki her bireye ne yapması anlamına gelir? Ulaşması anlamına gelir. Buradan çıkan sonuçta para miktarı artıyor. Yani LM eğrisi sağa kayıyor diye yorumsal yaklaşabiliriz. Ya da ne diyebiliriz sevgili arkadaşlar? Hatırlayın bizim bir fonksiyonumuz vardı. Para arzı eşittir neydi? K çarpı P çarpı Y. Kırmızı penyeye dönüşmüştü. Kimde? Cambridge denkleminde. Peki o zaman buna aynı zamanda para talebi diyebiliyor muyum ben? İkisi birbirine eşit olduğu için diyebiliyorum. 1 bölü V yazdım K gördüğüm yere çarpı P çarpı Y dedim arkadaşlar. O zaman bak şimdi paranın dolaşım hızının artması neyi gösterir? Para talebinin azalmasını gösterir. Para talebinin azalması da neye dem vuruyordu? Para miktarının artmasına yani LM'nin sağa kaymasına şeklinde bunu ne yapabiliyorduk? Söyleyebiliyorduk arkadaşlar. Hani istersen formülden de gidebilirsin ama gerek yok. Yorumumuz basittir. Para dolaşıyorsa herkesin elinden eline dolaşıyor demektir. Yani her bireyin cebine para giriyor demektir. O da Para miktarını artırmış, LM'yi sağa kaydırmış demektir. Peki başka? Ülkede bankacılık sistemindeki iyileşmeler. Bankacılık sistemindeki iyileşmeler. İyileşmeler diyorum. Ne demek istiyorum burada? Bankacılık sisteminin gelişmesi, mesela ATM'lerin yaygınlaşması neye sebep olur arkadaşlar? Herkesin paraya çabuk ulaşması ve paranın hızlı bir şekilde el değiştirmesine sebep olur. Yani bankacılığa dair olumlu ne görüyorsak para miktarını artırır. Bunların hepsi de LM eğrisini ne yapacaktır? Sağa doğru kaydıracaktır sevgili arkadaşlar. Başka neler vardır LM'yi sağa kaydıran? Para bankada göreceğimiz zorunlu karşılık oranları, reskont oranları, disponibilite oranları gibi oranlar vardır ama şu an onları bilmediğimiz için ne yapmıyorum? Buraya yazmıyorum. Makro iktisat olarak neyi bilmemiz lazım? Şurada yazanları bilmemiz lazım. Mantığımızda neymiş? Ekonomideki para miktarı artıyorsa sağa, azalıyorsa sola kaymasına ne diyormuşuz? LM'nin hareket etmesi adını veriyormuşuz. Peki devam edelim. LM eğrisinin eğimi nasıldır? LM eğrisinin eğimi nasıldır? <clears throat> Ona bakalım. LM'nin eğimidir. LM'nin eğimini tanjant alfa ile gösterecek olursam K bölü H değeridir. Sonuca gittik direkt. H dediğimiz nedir arkadaşlar? Para talebinin faize duyarlılığı. K dediğimiz para talebinin gelire duyarlılığı. Gelire duyarlılığı. O zaman şu basit formüle baktığımızda K değerinde meydana gelen artışlar eğrinin eğimini artırır. H değerindeki azalışlar eğrinin eğimini artırır. Yani faize duyarlılıkla ters çalışmakta, gelire duyarlılıkla düz çalışmaktadır LM eğrisinin eğimi. De bu sürekli karışır. Bazen formülü unutursun. Biz bunu şöyle kolaylaştırdık. Dedik ki neye duyarsızsa ona paralel çiz. Esneklik sevmeyenler içindir bu kısa yol. Neye duyarsızsa ona paralel çiz. Nasıl gelecek soru bize? Diyecek ki mesela, diyecek ki para talebinin faiz esnekliği sıfırsa LM'nin şekli nasıldır? Ya da para talebinin gelir esnekliği sıfırsa. Şimdi bakın, sıfır ne demek? Duyarsız demek.
O zaman diyorum ki LM eğrisini elde edelim bakalım nasıl olacakmış. Sürekli karışır çünkü burası. Gelir ve faiz olarak ikiye ayırdığı için. Ve ÖSYM de bilir, zırt pırt buradan öncüllü sorular sorar. Peki ne dedik şimdi, başlığımıza bakalım. Neye duyarsızsa ona paralel çiz. Para talebinin diyor faiz esnekliği sıfır. Yani faize duyarsız. O zaman faize paralel çizdim. Demek ki LM eğrisinin şekli nasılmış? Dikmiş. Buraya geldim. Ne diyor? Para talebinin gelir esnekliği sıfır. O zaman ne yapacağım? Gelire paralel çizeceğim. LM nasıl oldu? Yatay oldu. Şimdi mantığına gelirsek niye böyledir? Esnekliğin sıfır olması ne demekti? Esnekliğin katı olması. Yani fiyat değişimlerine ya da faiz değişimlerine ya da gelir değişimlerine tepki vermeme işiydi arkadaşlar. Yani odun gibi bir adamdı, böyle sağa sola gitmeyen birisi. Yani miktarın hiç değişmediği durumlardı. Faize duyarsızsa eğer, bana neyi anlatıyor bu dik LM? Faize duyarsızsa, faiz esnekliği sıfırsa, faiz oranları ne olursa olsun gelir hep aynı. Gelire duyarsız olması ne demektir? Gelir seviyesi ne olursa olsun faiz hep aynı. Yani bir değişken sürekli olarak ne yapmıyor? Değişmiyor. Sabit kalıyor olayına ne diyormuşuz? Esnekliğin sıfır olması adını veriyormuşuz. Onu hatırlatalım dedik. Peki. Şimdi devam edelim. Başka duyarlılık kısmına bakalım, o ne olacak? Diyeceğiz ki bunun içinde neye duyarlıysa ona dik çizilir. Neye duyarlıysa ona dik. Mesela para talebinin faiz esnekliği sonsuz olabilir ya da para talebinin gelir esnekliği sonsuz olabilir. Hemen siz de orada deftere yapmaya çalışın. Bakalım. Gelir faiz ekseninde LM'yi elde edeceğiz. Nasıl bir şekil çıkacak? Neymiş? Neye duyarlıysa ona dik çizecekmişiz. Sonsuz ne demek? Duyarlı demek. Kime duyarlı? Faize duyarlı. O zaman faize dik çizdim. LM eğrisini elde ettim. Peki sonsuz, duyarlı. Kime duyarlı? Gelire duyarlı. O zaman ne yaptım? Gelire dik çizdim. Para dediği için onun adı LM'dir. LM eğrisi nasıl çıktı? Bakın dik çıktı. Bunu IS'de de kullanabilirsiniz. Nereden anlayacağım IS mi LM mi olduğunu? Şurada bir değişme yok. Duyarlıysa gelire, duyarlıysa faize dediğimiz kısımda. Para diyorsa çizdiğin eğri LM'dir. Yatırım diyorsa çizdiğin eğri IS'dir. Bu şekilde bunu ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Çünkü ne dedik buna? Paracı Leman dedik arkadaşlar. O zaman bunları toparlayalım. Tek grafiğe aktaralım.
Gelir faiz ekseninde LM eğrisi yatay olabilirmiş. Veyahut da LM eğrisi düşey olabilirmiş dedi. Neymiş bunlar? LM eğrilerimmiş. LM eğrisi hangi durumlarda yatay oluyor? İki durumda. Bir, bakalım. Para talebinin gelir esnekliği sıfırsa. O zaman diyorum ki para talebinin gelir esnekliği sıfır. Ya da bakın faiz esnekliği sonsuzsa. Diyorum ki pardon sonsuz değil. Evet sonsuzsa. Para talebinin faiz esnekliği sonsuzsa. Peki hangi durumlarda dik çiziliyormuş? Gelir esnekliği sonsuzsa. Gelir esnekliği sonsuzsa. Hangi durumda dik çiziliyormuş? Faiz esnekliği sıfırsa. Faiz esnekliği sıfırsa. İki farklı durum çıktı karşımıza. O zaman şunu söyleyebilir miyim ben? Saat yönünde ilerledikçe para talebinin gelir esnekliği azalır. Ancak faiz esnekliği artar. İkisi birbirinin tersi çalışır. Bu formülde bunun ispatıdır. Biri pay, biri payda kısmında yer aldığı için. Neymiş demek ki? Saat yönünde ilerledikçe para talebinin gelir esnekliği azalıyormuş, faiz esnekliği artıyormuş sevgili arkadaşlar. Bu LM ile ilgili, LM'nin eğimi ile ilgili size verebileceğim en pratik bilgidir. İşinizi çok rahat görür. Bunu alışkanlık edinin arkadaşlar. Adınız gibi öğrenin. Neye duyarsızsa ona paralel, neye duyarlıysa ona dik dediğimiz kısmı. Demek ki neymiş? Duyarlılık arttıkça faiz esnekliğine göre eğri yatıklaşıyormuş. Duyarlılık arttıkça gelir esnekliğine göre eğri ne yapacakmış? Dikleşecekmiş dedik arkadaşlar. LM eğrisiyle ilgili bilmeniz gerekenler bunlar. İleride sorularını da çözeceğiz. Bunları sorularla beraber ne yapacağız? Uygulayacağız. Peki. Şimdi gelelim. Para piyasasının dengesini bulduk. Para piyasasının dengesiz durumları nelerdir? Ona bakalım. Diyoruz ki hemen para piyasasında yani LM'de dengesiz durumlar. Her zaman dediğimiz gibi hayat hep güzel değildir. Hep denge sağlanacak diye bir şey yok arkadaşlar. O zaman yatay eksende para miktarı, Dikey eksende faizler yer alsın. Para arz eğrisi aksi belirtilmedikçe nasıl çiziliyordu? Dışsal. Ve bu da MC0 aynı zamanda Y0 gelir seviyesini temsil etsin. Para talebi negatif eğimliydi. MD0 dedik. I0 faiz oranları burada mevcut. Peki gelir faiz ekseninde bir de ne çizelim buraya? LM eğrisi çizelim. Diyorum ki LM eğrisi nereye denk gelmekte? I0'a Y0. Evet. Oldukça kötü bir şekil oldu. Şunu düzeltelim. Şunu düzeltelim. Bu çok aşağıdan gitti. Hepsini sileyim ya da. Baştan yapalım. Yatay eksende para miktarı, dikey eksende faizler. Para arzını dışsal çizdik. Buna bir de ne ilave ettik? Para talebini ilave ettik. I0, MC0, Y0 gelir seviyesini temsil ediyor demiştik. Hemen bir de buna <clears throat> gelir faiz ekseninde LM eğrimizi çizdik. Bakın şimdi başlayalım para piyasasının dengesiz durumlarına, yani LM üzerinde olunmayan durumlara. Faiz oranları I0 seviyesindeyken gelir neredeymiş? Y0 seviyesindeymiş. O zaman şuradaki E0 noktası tam olarak nereye denk gelmekte? E0 üssü dediğimiz para arz ve talebinin eşitlendiği yere denk gelmekte. Peki diyorum ki eğer LM eğrisinin sağında kalan bir noktayı seçecek olsaydım, yani şöyle bir Y0 seviyesi olsun. Buraya A noktası diyelim. Faiz oranları nedir burada? I1 seviyesindedir. Peki bunu geldik yandaki diyagrama aktardık I1 seviyesine. Nereye denk gelmiş bakın. Para talebinin para arzından fazla olduğu yere denk gelmektedir. Yani LM'nin sağında kalan yerlerde o zaman para talep fazlası, yani para talebi para arzından büyüktür ifadesini yazabilir miyim? Yazabilirim. Peki LM'nin solunda kalan kısımlara bakalım.
Yine Y0 gelir seviyesinde I2 faiz oranında olalım B noktasında. Bu I2 faiz oranının yanındaki diyagrama aktardığımızda nereye denk gelmiş arkadaşlar bakın. Para arzı para talebinden daha büyük olan yere denk gelmiş. O zaman diyorum ki LM'nin solunda kalan noktalarda para arz fazlası vardır. Yani para arzı büyüktür para talebinden dediğimiz durum geçerlidir. Demek ki LM'nin solunda arz fazlası, sağında talep fazlasıdır. Ama nerede? Para piyasasında. Başka yoldan yapabilir miydik? Yapabilirdik. Grafiksiz istiyorum ben diyorsan eğer. Bakın LM'nin sağında kalan A noktasında faizler ne yapmakta? Düşmekte. Faizlerin düşmesiyle beraber ne olur? Para talebi artar. Para talebinin artmış olması neyi gösterir sana? Para talebi para arzını aşmış, bunu gösterir. Yorumunu yapabilirsin. Neresi için yaptım bu yorumu? Sağındaki nokta için. Solundaki nokta için de yapabilirim aynısını. Bakın faizler nedir solunda? Yüksektir. Yükselen faizler para talebini ne yapacaktır? Azaltacaktır. Para talebindeki azalma neyi gösterir sana? Para talebi küçüktür. Para arzından bunu gösterir arkadaşlar. Demek ki LM eğrisi üzerinde dengesiz durumlar bu şekilde ne yapılabilir? Özetlenebilir arkadaşlar. Peki var mı kısa yolum? Var. Bak bak bir bak. Gelir faiz ekseninde LM eğrisini çizeriz. Sonra at leman yazarız. At. O zaman solunda arz fazlası, sağında talep fazlası. LM parayla ilgili olduğu için para arz fazlası, para talep fazlası diyoruz arkadaşlar. Neymiş demek ki? Olay gayet kolay. Bir hocamızın da dediği gibi. LM eğrisi de bu kadar. Ne yapacağız bir dahaki videomuzda? IS ve LM'yi dengeye getirerek bu soruların uygulamalarını göreceğiz. Yani sadete geleceğiz arkadaşlar. İş yeni başlıyor. Görüşmek üzere.